Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hangi oyunu oynayalım lan? Aa, Stumble Guys'ın şeyini, şeyi değişmiş. Neyse. Aslında Perfect Kick oynayalım ya. Onu, onu hiç oynamadık. Sonra da Ultimate Custom Night oynarız. A arkadaşlar o çok güzel ya. <clears throat> Vallahi çok güzel. Dom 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 dom. Şu şey alalım. Oho, dokuz yüz doksan dokuz milyon. Ee, şuralara bir bakalım. Sayılar diyor. Sayılar ne, ne var sayılarda? Onu da var. Baskı. Bu ne? Ve başlayalım arkadaşlar. İnşallah ilk, ilk maçımızdan yenilmeyiz. Ali diye birisi. Türk müsün lan sen? Ben de Türk'üm de ama oyun beni Çin yaptı. İşte. Fark ettiniz değil mi arkadaşlar? Haydi bakayım. Golümüzü attık arkadaşlar. Birinci golü attık. Bakalım o atacak mı? Oo. Oo, kurtardım arkadaşlar ben. Kurtardım. Nereye atayım ya? Şu şöyle yapayım. Ve gol! İkinci gol. Arkadaşlar ben onu iki sıfır yeniyorum şu an. Ay! Gol yedim arkadaşlar. Öyle mi diyorsun? Hadi bakayım o zaman. Gol! üç bir, üç bir. üç bir. Ne oldu lan? Ağlama. Bok gibi oldu. Arkadaşlar şu an ben yüzde yüz yaptım. Lan! Lan! <laughs> Yanlışlıkla o golü attım. <laughs> Yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar üç bir yeniyoruz. Ah, ah. Ay bakayım. Şöyle at. Ah be. Ne kadar.
Hadi bakayım nereye atacağım? Oraya mı atıyor? Hop kurtardım. Ne oldu? Ne oldu? Yendim arkadaşlar. Hebele. Hebele. Arkadaşlar direkt reklam geldiği için böyle çıkıp.
Sana okul eşofman.
O ne anne?
Okul.
He. Çok güzelmiş anne.
Çünkü soğuk hava, ince şey giyme diye.
Arkadaşlar annem bana tişört almış.
Okul için eşofman altı.
Çok güzel. Teşekkürler anne.
Eşofman altı de. Yanlış yönlendirme arkadaşlarını.
Tamam anne.
Eşofman altı de.
Tamam eşortman altı. <laughs> Arkadaşlar annem bana şey almış, alt almış.
Geliyorum. Eşofman altı.
Yani eşortman altı. Evet.
Teşekkür ediyoruz. Huzurunuza teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Huzurunuzda.
Tamam. Anne.
Bak bak.
Anne nasıl o?
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hadi gidelim.
Neyse arkadaşlar bir, biz oyunumuza devam edelim.
Hadi kapat. Telefon lazım bize.
Ha vallahi aşkına bir durun ya. Kaçıncı sıradayım lan ben? Ben ligde kaçıncıdayım ya? Neyse hemen başlıyoruz. Bakayım. Çekiyorum arkadaşlar. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Başlıyor. Wow. Gol gol gol. Gol. Katarlı bir de insan. Arkadaşlar nereye attı ya? Bu ne Allah aşkına? Noob oyuncu. Ve gol! iki sıfır. iki sıfır yeniyorum arkadaşlar. Ben ben pro olabilirim ya. Vallahi proyum. Va yani ben e, pro oyuncuyum. Dünyanın en iyi oyuncuyum ben. De yani. Neyse iki sıfır yeniyoruz. Süper kaleci şey modunu aldım. Wow! Yes! Kurtardım lan. Ne oldu? Abi. Mod, adamın adı Mot Felah. O nasıl bir isim Katarca?
Oydu bakayım. Ah! <laughs> Hadi bakayım. Atla. Arkadaşlar iki bir yeniyoruz onu. iki bir iki bir. Ve yendik. Ya oho finans bak. Ya Allah. Çık ya. Çık finans bak ya. Ve yendik onu. Ne oldu? Ne oldu? Yendik arkadaşlar. Tekrardan reklam olduğu için gir, gir çık yapıyorum. Arkadaşlar şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Ultimate oynayalım. Ultimate benim için güzel. Ultimate yani güzel benim için. Burada Skin'de Phantom Mangle, burada yani Ennard, burada en on, burada Ennard var. Burada Phantom Foxy var. İşte yani ver, ver, ver. Şunu da alalım lan. Şu balon boyu. Yani J J'yi alalım. Kız balon boyu yani J J. Hoş geldin, hoş bulduk. Mekanımıza geldik. La oğlum. Oğlum gelir gelmez ya. Allah aşkına Nightmare bir git Allah aşkına ya. Arkadaşlar şu şu sağ kapıyı çok dikkat etmeliyiz. Çünkü buradan Nightmare, Nightmare geliyor. Aha geldi. Salak. Giyelim hemen. Oğlum ben yokum lan, ben yokum. Ben yokum burada. Beni unutun. Beni. Yokum ben burada. Ah! Aha burada gelmiş. Nightmare Freddy'nin çocukları gelmiş. Aha Foxy yerinden çıkmaya başladı. Ya bir git Allah aşkına ya. Sen nereden geldin ya? Foxy yerinden çıkmaya başladı. Ya git git. Ula bir gidin ya.
Al işte. Yine Baby'den yedik ya. La oğlum Baby seni seni yapar, seni şey yaparım ha. Seni sürgün ederim ha. Beboş. Ya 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 baba baba baba. Haydi bakayım, bismillah başladık. Gelmiş mi gelmiş. Hoş gelmiş Nightmare. La Foxy geliyorsan gel hadi ya. Beş yarım saattir seni mi bekleyeceğiz Foxy? Gel, gelirsen gel. Hayır. O. Ya of ya. Withered Golden Freddy'den yedik yine. Withered Golden Freddy'den yedik. Ula bir gitsene. Ula bir git. Gelmemiş. Gelmemiş yine. Nightmare. La Foxy geliyorsan gel hadi ya. O kadar bekle. Aa şu vent sistemine de bakayım. Gel. Ula bir git. Evet. Oho. Nightmare Bonnie gelmiş arkadaşlar. Vallahi ya Golden Freddy ama ya. Oho. Sağ ol Rockstar Freddy. Bunu verdiğin için. Oğlum şu kurbağa da olsun lan. Happy Frog. Kurboş. Kurboş, kurboş, kurboş. Şu domuz da olsun. Pikat. E baba, e, e baba, ne baba.
Sen nereden geldin lan Nightmare? yirmi milyon, yirmi milyon. Nightmare Marion, Marion olmasın ya. Heh, bu liste güzel şu an. Bu liste güzel. Şu an böyle olsun benim için güzel. Ama dur, birisi daha da eksik. Eee da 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 da. Helpy olsun olmasın olmasın. O Afton olsun kanka tabii. Şu Molten Freddy de olsun. Şu Fan, Phantom Chica da olsun. Bu El Chip olsun. Hadi bakayım. Bu liste şu an güzel. Bu liste güzel. Bu liste güzel. <laughs> Ee, burada birisi var mı? Nightmare gelmemiş. Güzel. Şimdi gelmiş mi? Oha. Aha! Gelmişler. Up, open dog. Şunu da open dog yapalım. Heh. Burada birisi yok. Tamam, şu an her şey yolunda kardeşim. Dur lan, vent sistemine de bakalım. Kaan merak etme, ben senin nerede olduğunu biliyorum bu kadar. Aha Foxy. <gasps> Allah aşkına çık ya. Daha ödümü koparttın.
Allah Allah. Neyse arkadaşlar, bir videoya sona geldik. İnşallah beğenmişsiniz ve abone olması olmuşsunuzdur ve yorum atmışsınızdır. Ve bye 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 aga. Ha ha ha.